Değerli konuklar, Erzincan sevdalısı dostlar, bu güzel atmosferde sizlerle birlikte olmanın memnuniyeti içerisindeyim. Sizleri muhabbetle selamlıyorum. Sevgili hemşehrilerim, geçen hafta Sayın Cumhurbaşkanımızı ziyarette bulunduk. Sayın Başbakanımızla beraber olduk. Sayın İçişleri Bakanımızla, diğer bakanlarımızla beraber olduk. Sizlere özellikle ve özellikle siz hemşehrilerime selamları var. Onları iletmek istedim. Bu arada bu toplantımıza katılan, güllerimize şeref veren çok değerli Kayak Federasyonu Başkanı, değerli hemşehrimiz Erol Yarar Bey'e gönülden teşekkür ediyorum. Artık o bizim hemşerimiz. Yine milletvekili adaylarımıza gönülden teşekkür ediyorum. Yine her türlü imkanı katkı sunan sevgili belediye başkanımız Cemalettin Bey'e burada gönülden teşekkür ediyorum. Yine değerli eşlerine buradan gönülden teşekkür ediyorum. Yine burada değerli eşim ve kızım Muhsin Hanım ve Semih'e gönülden teşekkür ediyorum. Beni yalnız bırakmadılar. Değerli kaymakamlarıma, belediye başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Ve İstanbul'da bulunan değerli hemşeri belediye başkanlarımıza, ayrıca hemşeri olmasa bile bize gönül veren değerli belediye başkanlarımıza, başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Ve Erzincanlı Dernek ve Ekem Başkanı'na, Ersiyat Başkanı'na ve değerli hemşerilerime burada ismini ünvanını sayamadığım çok kıymetli hemşerilerimiz var. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ayrıca bu sene burada Erzincan günlerimiz yapmak mümkün değildi. Bizleri kırmayan ve bir ricamızı hemen gönülden kabul eden çok değerli İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Topbaş'a buradan gönülden teşekkür ediyorum. Ayrıca kalbini gönlünü açan İstanbul Valisi Sayın Vasip Şahin'e de aynı zamanda kendisi hemşerimiz olur, ona da teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Ve burada İstanbul'daki belediye başkanlarımız hepsini gönüllerini açtılar. Kaymakamlarımız gönlünü açtılar. Onlara da teşekkür ediyorum. İş adamları var. Hepsine çok gönülden teşekkür ediyorum. Buradan gazetecilerimiz var, televizyonlarımız, onlara da gönülden teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Değerli hemşehrilerim, şehri candan sizlere Terzi Baba'nın dualarıyla yoğrulmuş Erzincan'ın selamını, Girlevik Şelalesi'nin, Ergan Dağı'nın serinliğini,
Lütfen dikkat. Sıfır altı A R Ankara Rize yirmi dokuz seksen üç. Evet, sıfır altı A R yirmi dokuz seksen üç.
Munzur'un yedi göllerin esintisini getirdim.
Aracınız şarjı. Lütfen aracınızın başına.
Erenler Diyarı'nın türkülerinden gönül telimizi titreten mısralar getirdim. Değerli hemşehrilerim, yıllardır Anadolu'daki bütün şehirler Feshane'de etkinlikler düzenlemektedirler. Biz de istedik ki belediye başkanımızla beraber, sivil toplumdaki başkanlarla beraber istedik ki biz de orada olalım. Allah hamdolsun şimdi buradayız, sizinle beraberiz, biz de buradayız. Onun için Erzincan'ın tüm güzelliklerini İstanbul'a tanıtalım dedik ve tanıtıyoruz inşallah. Terzi Baba'yla Eyüp Sultan'ı buluşturmaya, Selçuklu ile Osmanlı arasında köprü kurmaya geldik. Farklı nedenlerle İstanbul'a göç etmiş hemşehrilerimizi ilimizin sembolü olan çift başlı Kartal'da bütünleşmeye geldik. Sevgili hemşehrilerim, Erzincan'ın bütün güzellikleri İstanbul'a taşınsın diye Feshane tanıtım günlerine katıldık. Erzincan'ın maddi ve manevi zenginliklerini tanıtmak, yüreği Erzincan için atan, atan herkesin bir görevidir. Şehrimiz Feshane'de can bulsun diye aylarca hummalı bir şekilde çalıştık. Hamdolsun emeğimizin, emeğimizin karşılığını alıyoruz. Yenilikçi, kültüre duyarlı ve katma değeri yüksek bir şehir olma hedefindeyiz. Bu açıdan bu organizasyona katılmak bizim, bizim için çok önemli bir görevdi. Erzincan'ın tarihsel kültürel zenginliklerini, meşhur lezzetlerini, folklorunu, bakırcılık ve el sanatlarını, tarihi ve turistik yerlerini bu etkinlikte İstanbul'a taşıdık. İstanbul'da yaşayan hemşehrilerimizin sıla hasretini bir nebze olsun gidereceğimize inanıyoruz. Yaşlısı, genci her canı konuk etme fırsatı buluyoruz. Bir an olsun Erzincan'ın havasını solumalarına vesile oluyoruz.
Medeniyetin ve kültürün başkenti olan İstanbul'da Erzincan rüzgarı estirdiğimiz, estirdiğimiz inancındayım. Erzincan, devletimizin iki bin yirmi üç hedefleri doğrultusunda zenginliklerini markalaş-, markalaştırmak istiyor. Türkiye'de bilinen tulum peynirini, balını, tava leblebisini tekrardan tanıtma fırsatı bulduk. Erzincan'a gelemeyenler için biz Erzincan'ı İstanbul'a taşıdık. Erzincan sevdalısı her insanımız gibi tüm enerjimizi şehrimizin gelişmesi için harcıyoruz. Tarihi ve turistik zenginliklerini görmeniz için sizleri Erzincan'a bekliyoruz. Ergan Dağı'nda kayak, Kemaliye'de rafting yapmak için Çağlayan Şelalesi'ni, yöresel ürünlerini, balını, cevizini, velhasıl Erzincan'ın zenginliklerini yerinde görmeniz için sizleri şehrimize bekliyoruz. Ozanımızın dediği gibi, kekik kokan yaylalar, soğuk pınarların var. Altın tepe örendir, gönlüm sana düştü yar. Bu cennet vatanımız atamızdan yadigar. Doğu Anadolu'da bir Erzincan, bir başkadır Erzincan. Sevgili hemşehrilerim, bu duygu ve düşüncelerle sizlere tekrar teşekkür ediyorum. Teşrif ettiniz, şeref verdiniz ve bizi mutlu ettiniz. Bu bir başlangıç, hatalarımız da olabilir. Kul kusursuz olmaz diye atasözü vardır. İnşallah bundan sonraki yıllarda daha mükemmel bir Erzincan günleri tasarlıyoruz ve onun için yapacağımıza inanıyoruz. Ve Belediye Başkanımız Sayın Kemalettin Başsoy, diğer arkadaşlarla beraber var gücümüzle Erzincan'ı tanıtmaya ve her Türkiye ile tanıştırmaya, bütün güzellikleri sergilemeye varız ve gayretliyiz, iddialıyız. İnşallah bu duygu ve düşüncelerle sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, var olun.